Yani insanın e, yani hayatında maruz kalabileceği yani en büyük e, musibetin, en büyük problemin yani anlamsızlık veya yani anlam boşluğu olduğunu şey düşünüyorum. Eğer anlamlandırabiliyorsak yani bir musibet bile e, katlanılabilir, tahammül edilebilir, e, sabırla karşılanabilir. Hatta sabırdan öte öğrettikleri açıdan baktığımızda şükürle dahi karşılanabilir hale geliyor. Ama anlam veremediğimizde yani en büyük e, nimetin içerisinde e, dahi olsak, değil mi, bir şey, e, bir e, boşluk, bir e, abesiyet, e, bir amaçsızlık e, duygusu e, yakamızı bırakmıyor ve e, bir haz, bir e, neşe hayatımızda hasıl e, olmuyor. Yani e, o bakımdan da yani peygamberlerin e, peygamberlikleriyle, e, elçisi oldukları e, vahiyleriyle, e, vahiylerle bize e, getirdikleri yani en büyük e, hediyenin ben anlam ve e, amaç e, olduğunu şey düşünüyorum. Yani hayatlarını yani buna göre biçimlendirip, yani buna göre e, hem kendi hayatlarını anlamlandırmaları hem e, bir hayatın içerisinde e, yaşarken varlıklarına, e, aleme, e, hayatlarına e, anlam veremeyen veya doğru bir anlam e, yükleyemeyen e, insanlara hakikaten akla da e, yakın gelen, e, kalbe de doğru gelen, deyim yerindeyse içe sinen bir e, anlamın e, gelmesi. Yani bugünün e, yani müminlerin dinle, bugün Müslümanların dinle temasının böyle olduğunu e, düşünmüyorum. Dini biz bir elbise gibi giyiyoruz, bir kimlik aracı olarak giyiyoruz. Ama dinin e, yüklediği anlamlar, değerler, ilkeler damarlarımızda dolaşmıyor. Böyle olunca da e, insanlara tesir etmesi mümkün gözükmüyor.